Oğlum benim kitabım diyorsun ya. Hani kitap harbiden benim, ben yazdım olunca ayrı bir güzel oluyor. <laughs> Herkeslere selamlar efendim. Ben Deniz Mehmet Hocanız. Rehber Matematik'te 9. sınıfta kaldığımız yerden yolumuza devam ediyoruz. Ve diyoruz ki hani bak tişörtün de anlam ve önemine binaen the show must go on kardeşim. Evet, nerede kaldık? Üçgendeyiz. Bitmek bilmeyen üçgendeyiz. Üçgende alana çok az kaldı. Ama üçgenin alanını bulurken bilmemiz gereken bazı uzuvlar var. Mesela bir dik kenar var, bir yükseklik var. İşte o yükseklik üstüne gideceğiz biraz. Hadi gel bakalım. Gönder gelsin. Yükseklik diyorum efendim. Ve 4. ünite 21. derste yükseklik kavramını anlatacağım sana. Yalnız o yükseklik kavramını da farklı tipte sorular çözeceğiz ona göre. Üçgenin bir köşesinden karşı kenarına çizilen dikmeye o üçgenin o kenarına ait yüksekliği denir. Şekilde görüyorsun ama orada geniş açılı bir üçgen var. Ben sana burada normal bir üçgende göstermek istiyorum. Bak senin karşında eğer böyle bir üçgen varsa bu köşeden karşı kenara atılan dikmeye biz yükseklik diyeceğiz. A kenarından atılan yüksekliğe HA yüksekliği diyeceğiz. Buraya kadar kafamıza yatmayan bir nokta var mı? Yok. Peki hocam bak burada BC kenarı var. A köşesinden HA yüksekliğini attım. Burası iyi, güzel, hoş. Zaten burada problem yok. Problem nerede geliyor biliyor musun? Hocam BA kenarına ben yükseklik atacağım C köşesinden. Böyle dik olmaz. Diki nereden atacağız? Bak bu kenarın uzantısına dik atıyorsun. HC yüksekliği burası oluyor. Hocam ben B köşesinden yükseklik atacağım AC kenarına. Buradan atıyorum olmuyor, buradan atıyorum olmuyor. Ne oluyor? O kenarın uzantısına yükseklik atabiliyorsun. Anlaştık mı? Ha, yükseklik illa üçgenin içinde bir yerde olacak diye bir kaide, bir kural yok. Yalnız önemli bir nokta var. Üçgenin yüksekliğini çizdim. Üçgenin yüksekliğini çizdim. Üçgenin yüksekliğini çizdim. İşte bu yükseklikler elbet bir yerde kesişecekler. Yani en azından uzantıları değil. Hocam bu yükseklikler hiçbir yerde kesişmiyor diyeceksin. Ama ben bunların uzantılarını aldığımda hepsi tek bir noktada kesişecek. Hatta o kesiştikleri noktaya da özel bir isim veriyoruz. Adı da diklik merkezi. Örneğin sen dar açılı bir üçgende çalışıyorsan ki bak karşımızda dar açılı bir üçgen var. HA yüksekliği, HB yüksekliği, HC yüksekliği. Ha hocam hepsi tek bir noktada kesişti. O zaman buranın adı diklik merkezi. Dar açılı üçgende diklik merkezi üçgenin içinde oluşur. Hani hatırla o çevrel çemberin nerede oluştuğunu falan anlatıyordum ben sana. Bak şurada oluşur, böyle oluşur falan filan. Aman diyeyim dikkat, tamam. Şimdi aynı mantıkla burada da yüksekliklerin kesim noktası olan diklik merkezinin nerede oluştuğunu unutma. Dik üçgende diklik merkezi nerede oluşuyor? Bak bu üçgenin yüksekliği burası çizersin. A dik üçgen yükseklik yine kendi kenarı, yine kendi kenarı. Yani hepsinin kesiştiği nokta üçgenin bir köşesi. Diklik merkezi üçgenin köşesi ise o üçgen dik üçgendir. O köşe 90 derecedir. Mehmet Hoca söyledi dersin, not aldım yazdım dersin. <laughs> Tamam mı?
Ya bugün inanılmaz bir enerji var, bir coşku var, böyle cayır cayır anlatasım var. Bugün 23 Nisan. Neşe doluyor insan diyelim yani. Hepimizin bayramı en azından. Bir ABC üçgenin yükseklikleri tek noktada kesişir. Bu noktaya da diklik merkezi denir dedik. Ha, dik üçgende dik köşede kesişiyorlar. Geniş açılı ABC üçgeninde nerede kesiştiler? Bak üçgenin dışında o yüksekliklerin uzantıları dışarıda bir yerde kesişti. Biz buraya diklik merkezi adını verdik. Peki diklik merkezi ile ilgili nasıl soru gelir hocam? Bizim neyi bilmemiz gerekiyor? Bir soruyu okuyalım. K noktası ABC üçgeninin diklik merkezi 32 derece verildi. Buna göre x açısı nedir diyor. Buradaki x açısını istiyor. Arkadaş senin yapman gereken şu. K noktası eğer diklik merkezi ise B'den K'ye uzatacağın doğru ki bu doğrusal olmak zorunda. Yani buradan doğrusal devam etmek zorundasın. Burası ne olmak zorunda? 90 derece. Aynı mantıkla buradan A'dan gelen, A köşesinden gelen ve K'den geçen doğru diklik merkezinden geçiyorsa demek ki bu doğru kesinlikle ne olmak zorunda? Yükseklik olmak zorunda. Bak bunların her birinin 90 derece olduğunu şu cümleden çıkartıyorum. Diklik merkezi cümlesinden çıkartıyorum ki bu cümleler önemli. Tanım çok önemli. Bak tanım vermeyen matematikçiler var. Vallahi inanamıyorum. YouTube'da görüyorum bazen. Abi adam tanım vermemiş ya. Abi tanım çok önemli. Tanımsız matematik olmaz. Kim ne derse desin. Lütfen oraya dikkat. Şimdi 32 var, 90 var. Buraya ne yazacağız hocam? 90'dan 32'yi çıkarırsam oraya ne yazacağımı bulurum. Şurada kaldı 8, 8'den 3 çıktı 58. Sivas'a selam olsun buradan. Bak şurası 58. Aa hocam ne oldu? Bak burada da yine bir dik üçgen var. Bu dik üçgende de ne var güzel hocam? Tabii ki şuradaki x açısını bulabilirim. Burası 58 ise 90'dan 58 çıktı. Aslında ne kaldı yine? 32 kaldı ki aslında buradaki 32 cevabını yine bulmuş olduk. Ha, x dediğim yer kaç derece? 32 derece. Aslında burada neyi kullandım ben? Diklik merkezinden geçen doğrular, köşeden gelen doğrular yükseklik olmak zorunda. 90 derece şeklinde ayırmak zorunda. Ön yüzü beyaz, arka yüzü sarı renkli ABC üçgeninin diklik merkezi A köşesidir. Bir dakika, ABC üçgeninin diklik merkezinin A köşesi olduğunu söylemem demek büyük bir kopya veriyor olmam demek. Bir köşe üçgenin diklik merkezi ise o köşe kesinlikle ama kesinlikle nedir? 90 derecedir. Hemen gidiyorum sorunun tamamını okumadan şuradaki 90 dereceyi patlatıyorum abi. O 90 dereceyi patlattım. Sonra dedim ki sorunun devamında AD üzerinden katlama yapıldığında C köşesi C üstüne geliyor. C köşesi C üstüne geliyor. AC üssü D 65 derece olduğuna göre X kaç derecedir, benden bunu istiyor. Arkadaş ne yapabiliriz diye şöyle bir düşündüm. Dedim ki bak katlama yapılan sorularda ne yapılıyordur demiştik. Açı taşıma yapılıyor demiştik. Bak buradaki 65 aslında nereden geldi? Buradan geldi. Soruda bitti aslında. X var, 90 var, 65 var. Hadi geçmiş olsun. Aslında sorunun bütün özelliği şuradaki diklik merkezi A köşesi derken Ya bunu bil, bunu bil. Başka bir şey istemiyorum senden. Hocam anlıyorum dersen yorumlara beğenip hocam oldu bu iş demen yeterli. Helal olsun diyorum, başka bir şey demiyorum. X açısı kaç derecedir? 25 derecedir. Vurdum cevabı 25'e. Gönder gelsin sıradaki soru derim. ABC üçgeninin diklik merkezi A noktasıdır. Bak yine o bomba bilgiyi veriyorum sana. ABC üçgeninin diklik merkezi A noktasıysa eğer bu noktanın ben kesinlikle ama kesinlikle 90 derece olduğunu biliyorum abi, tamam mı? Bunu hafızaya yazdık. Şimdi bu cepte dursun. A noktasıdır. Tamam. AB 6 santim. AC 2 santimdir. Bu verilenlere göre üçgenin çevrel çemberinin merkezi B köşesine olan uzaklığı nedir? Ya hocam bu sorunun içinde hem çevrel çemberi sormuşsun hem onu sormuşsun, nasıl yapacağız? Bir kere 90 dereceyi bulduk mu? Bulduk. Peki hemen bir çevrel çember çizeyim. Çizdim. Üçgenin çevrel çemberi demek ne demekti? Bir üçgenin köşeleri eğer bir çember üzerindeyse bu üçgene biz çevrel çember diyorduk. Bu üçgenin eğer bir açısı 90 derece ise buranın adı ne oluyordu? Çap oluyordu. Ha, bu çapla ilgili de biz neyi biliyorduk? Çevrel çember dik üçgende eğer varsa kendisi şuradaki hipotenüsü nedir? Çaptır. Biz hocam şunu öğrendik. İndim dikten, denden denden ortadaki benden bilgisini biliyoruz. Değil mi? Bu bilgiyi herkes hatırlıyor şimdi. Şimdi döndüm soruma. Hocam bu bir dik üçgendir. Bu dik üçgende çevrel çember şuradan geçiyorsa bunun etrafından, o halde buradan indirilen doğru indim dikten denden denden ortadaki benden birbirine eşittir. Aynı zamanda burası O noktadır. Bu O noktası çevrel çemberin merkezidir. Oldu mu? Oldu hocam. Şu BC uzunluğunu nasıl bulacağız? BC uzunluğunun karesi 6'nın karesi artı 2'nin karesine eşit. 6'nın karesi 36, 2'nin karesi 4. Cevap ne geldi? 40. Her tarafın kökünü aldım ben. BC dediğim cevap ne geldi? Kök 40 geldi. Kök 40 dediğim şey 4 çarpı 10'dur. 4 dışarı 2 diye çıkar. 2 kök 10 olarak gelir mi cevabım? Gelir. 2 kök 10 diye bulduğum şey nedir? Burasıdır. Burası 2 kök 10. Hocam biz orayı iki eşit parçaya ayırdık. Burası kök 10'dur. Burası kök 10'dur. Hatta hatta burası kök 10'dur. Kısaca soru benden BO uzunluğunu istiyor. BO uzunluğu kök 10 santim olmalıdır dedim. Çok güzel bir soruyu geride bıraktık ama bu soru tamamen ne kokuyor sence? Ne kokuyor olabilir? Hocam kazık kokuyor. <laughs> Kazık falan kokmuyor. <laughs> Bu soru bildiğin ne kokuyor biliyor musun? Yani böyle bilgi kokuyor. Bu soru tamamen senden bilgi istiyor. Öyle şeyler getirme aklına. Öyle şeyler getirme aklına. Geldim dördüncü soruya. Baktık D noktası ABC üçgeninin diklik merkezi. D noktası ABC üçgeninin diklik merkezi. Soruya hemen yaklaşıyorum, bakıyorum, diyorum ki arkadaş burası eğer diklik merkezi ise buradan geçen doğrular 90 derece olmak zorundadır. Yani şunu uzattığımda bu tarafa doğru da aa hocam bu da 90 derecedir. Değil mi? Benim tek anlayacağım mevzu şimdilik bu.
Hocam bize 3 kök 2'yi veriyor bak. DC uzunluğu 3 kök 2. BC uzunluğu tas tamam 13 birimmiş. Verilenlere göre AD X arıyorsun. Ne yapabilirim ne yapabilirim düşünürken aklıma şu geliyor. Hocam bak burada bir tane dik üçgen var. Bu dik üçgende ne var? Özel bir dik üçgen bu. Bu özel dik üçgende şu bilgiyi sana hatırlatmakta fayda var diye düşünüyorum. Eğer 45 45 90 üçgeninde çalışıyorsan ve bunun kenarları 1 1 ise hipotenüs kesinlikle kök 2'dir. Hayır hocam benim çalıştığım hipotenüs 3 kök 2 diyorsan eğer bunların her birini ne yapıyorum? Kök 2'ye bölüyorum. Her biri kaçar birim uzunlukta çıkıyor? 3'er birim uzunlukta çıkıyor. Davranma davranma, telefon benim telefonum ama telefon arkada kaldığı için <laughs> gidip sesini kısamıyorum, tamam mı? O telefon zil sesi benden geliyor. Peki hocam özür dilerim bu arada açık bıraktığım için, tamam, bir daha olmasın falan deme öyle. Öyle de havalara girme, tamam. Şimdi 3 neresi burası? 3 burası hocam. 3 burası. Tamam mıyız? Bu dik üçgende 3'leri buldum. Hocam sen buranın tamamına 10 demiştin. Evet 10 demiştim. O zaman şuradaki uzunluğa kaç birim dersin? 10 birim derim. Bunu da söyledim. Ardından efsane bir bilgi geliyor, hazır ol. Hocam bak burası 45 derece. Burası 90 derece diklik merkezi dedik. Hocam o zaman burası da kaç derece çıkar? 45 derece çıkar. Bitmedi, bir daha 45 var. Dikkat et. Hocam 45 derece 90 derece, o zaman şuradaki parçaya kaç derece kaldı? 45 derece kaldı. Hocam artık bu neye dönüştü? Bir ikizkenar üçgene dönüştü. Ve bu ikizkenar üçgende ikizkenarların uzunlukları kaçar birim? 10'ar birim. Bak burası da 10 birim. Hocam 3'ünü burada kullanırsak x'e ne kaldı? X eşittir 10 eksi 3'ten cevap eşittir 7 santimdir dedim. Böyle kocaman da yazarak birinci sayfayı bitirdim. Gelsin bakalım dedim ikinci sayfa. Şöyle açtım. Şimdi bak burada ekstra bir bilgiye giriyoruz aslında. Yükseklikle ilgili ya da diklik merkezi ile ilgili çözeceğim soru tipleri bunlar. Ama bu yükseklik daha çok nerede karşımıza gelir? Örneğin ikizkenar üçgenin içerisinde bir yükseklik sorusu denk gelebilir. Çünkü ikizkenar üçgende bazı özel durumlar var ve buradan soru sormaya biz öğretmenler bayılırız. Şimdi bakalım şuna. Dedik ki ikizkenar üçgenin yardımcı elemanları. Yardımcı elemanlarından biri simetri ekseni. Simetri ekseni nedir? Tepe açısının olduğu yerden indirilen dikme bizim ikizkenar üçgenimizde simetri eksenidir. Hocam simetri ekseni ne demek? Simetri ekseni hani beni böyle tam buradan böyle ikiye bölseler sol tarafımla sağ tarafım birbirinin tıpkısının aynısı oluyorsa biz ona ne diyormuşuz? Simetri ekseni diyormuşuz. Solda kalan parçayla sağda kalan parça birbirinin aynısı olacak. Evet gerçekten çiziğe çizik, çift çizgiye çift çizgi, noktaya nokta, al sana küpeli, al sana küpeli, olay bu kadar işte. ABC ikizkenar üçgeninde tepe açısı eşit olmayan açı olan inilen dikme ikizkenar üçgenin simetri eksenidir. Katlama olaylarında şekiller simetri ekseninden katlanır. Misal Ben buradan bir katlama yaparsam şöyle yapalım. Şu simetri eksenini çizdim. Çizdim, tamamdır. Bunu buraya katlarsam burada geriye sadece bu şekil kalır. Birbirinin tıpkısının aynısı olduğu için bu şekil birebir kendi üstüne kapanır. Anlaştık mı? Simetri ekseninden kastımız bu. Şimdi bir tane daha yardımcı elemanımız var. Ya ben yüksekliği tepeden çizmesem hocam, buradaki ikiz kenarın o eşit olan kısımlarından, eşit kenarlarından çizsem. Misal demek istediğim şöyle, aşağıda ben kendim göstereyim, yukarıda şekil gözüküyor ama. Hocam ben buradaki yüksekliği indim. Harikasın. Bu hangi yükseklik? HB yüksekliği. Yalnız dikkatini çekerim. Bu nasıl bir üçgen dedik? İkiz kenar bir üçgen dedik. Bu ikizkenar üçgende bu taraftan ineceğim dikmenin uzunluğu da ne olacaktır? Diğerine eşit olacaktır. Yani HB eşittir HC. Neden hocam? Ya arkadaş sen eşit kenarlara yükseklik iniyorsun. Aynı köşelerden neredeyse, değil mi? Ne de olsa bunlar eşit açılara sahip. O zaman ne deriz? Buradaki yüksekliklerin uzunlukları birbirine eşittir. Ve bu uzunlukların eşitliğiyle ilgili soru gelecek. Misal diyecek ki bak şimdi şöyle bir soru gelebilir misal, değil mi? Ben buradan indirdim dikmeyi. Şunlar birbirine eşit kenarlar. Hocam burası 5'miş. Evet hocam. Şuradaki uzunluğu soruyorum sana. Ya çok kolay. Bu eğer ikizkenar üçgense yüksekliklerden biri verildiyse diğeri de kesinlikle 5'tir. Ama buradaki yükseklikle ilgili yorum yapamam. Bana bilgi vermen lazım, değil mi? Tepe açısından gelen yükseklik diğerlerine eşit olacak diye bir kaydı, bir kural yok. Şimdi gelsin 3. 5. soru. En çok kullanılan taktiklerden birini yapacağız burada. En sık gelen soru türlerinden biridir bu arada. ABC ikizkenar üçgen 13 birim santim verilmiş hem bu tarafta hem bu tarafta, 17 verilmiş, 7 verilmiş, AD uzunluğunu istiyorsun. Gel AD uzunluğuna beraber x diyelim. Biz ne dedik arkadaş? Hemen şurada kuralı bir görmeye çalışalım. İkizkenar üçgenin simetri ekseni vardı hocam. Simetri ekseni neydi? Tepe açısının oradan. Bende kal, bende. Ben yere bakıyorum desem başka yerlere bakma. Tepe açısının oradan indirilen dikme, evet. Tabanı tam ortadan ne yapmak zorunda? İkiye bölmek zorunda. Tepe açısının oradan indirilen dikme tabanı tam ortadan ne yapar? Eşit iki parçaya böler hocam. Süper. Eşit iki parçaya böldüm. Hocam biri 17, biri 7. 17, 7 ne yaptı? 24 yaptı. Eşit iki parça dedin. 2'ye böldün, ne yaptı? 12 santim yaptı. Hocam burası da 12 santimdir. Burası da 12 santimdir. 12 de 7'sini kullandın. Geriye ne kaldı? 5 kaldı. Bu 5'i de buraya yazdım. Hemen bir daha düşündüm. Ya bana bir pembe üçgen lazım. Allah bu çok kalın oldu ya. Bunu değiştirelim, bunu değiştirelim. Pembe üçgende biraz kenarları inceltelim. Bak şuradan bir pembe üçgen alıyorum sana. Bu pembe üçgende ki bu pembe üçgende indirdiğimiz dikmeye göre 13 var, 12 var. Ne üçgeni vardı? 5, 12, 13 üçgeni vardı. Bu da süper. Artık son hamleyi, son darbe indirme vakti geldi. Arkadaş şuradaki sarı üçgen nasıl bir üçgen? İkizkenar üçgen.
Bu ikizkenar üçgende bak bakalım şurası 5 birim, burası 5 birim, burası x'e. X eşit kenarların kaç katı oluyordu? Kök 2 katı oluyordu. O zaman x dediğimiz yer 5 kök 2 santimdir dedim. Vurdum cevabı. Bir soruyu daha böylelikle bitirdim. Efsane sorularla yola devam. Olay gerçekten çok lezzetli. ABC bir üçgen. Sen de yalnız aynı tadı, aynı lezzeti alıyor musun? Bana onu söyle yeter. Nasıl gidiyor? Öğreniyor muyuz? Bir problem var mı? Gözlerimin içine bak söyle. Yorumlara in söyle. Bak gelmişiz sondan bir önceki soruya. Buraya kadar emek var diyorsan. O zaman sen de bizi ödüllendirirsen sevinirim. En azından bir yorum, bir beğeni yaparsak. AB 17. AD 9. DC 12 santim. Tamam. BD eşittir B. Pardon, BD eşittir BC. Evet, BD eşittir BC. İkizkenar üçgen orada. İkizkenar üçgen varsa hemen ne yapıyorduk? Tabana dikme atıyorduk. Tabana yükseklik atıyorduk aslında özünde yaptığımız şey. Hocam tabanı tam ortadan ikiye bölmen gerekiyor. Şurası da 6 santimdir. Orası 6 santim değildir. Şurası 6 santimdir. Şuranın tamamı kaç santim olacaktır? 15 santim olacaktır. Peki şuradaki dik üçgeni görebiliyor musun? Evet görüyorum hocam. Bu dik üçgene göre bizim özel dik üçgenlerimiz vardı. Atıyorum mesela 3, 4, 5 üçgeni. 5, 12, 13 üçgeni. 8, 15, 17 dik üçgeni. 17 burada, 15 burada. O zaman buraya ne kaldı? 8 kaldı. Biz BD eşittir BC. Yani şuraya x desem şuradaki x'i arıyorum ya da buradaki x'i arıyorum. Ya arkadaş baksana zaten burası 6, 8, 10 üçgeni değil mi? X dediğim yer aslında 10 santim gelmez mi? Mükemmel bir soruyu daha cebe koyduk. Gönder gelsin hocam günün son sorusu. Şimdi bu soruyu çözebilmek için aslında ikizkenar üçgende bu soruya kadar kullanmadığımız bir özelliği kullanacağım ben sana. Şu özelliği kullanmak istiyorum. Bak şimdi izle beni. Şu özelliği kullanmak istiyorum. Böyle çizdim. Şöyle çizdim. Aslında anlattık biliyorsun. Bak şu iki kenar birbirine eşitse hocam buradan indirdiğim yüksekliğin uzunluğuyla buradan indirdiğim yüksekliklerin uzunlukları birbirine ne olmak zorunda dedik? Eşit olmak zorunda dedik. Soruya bak. Şekilde DE diktir AB'ye. AC 20, 7, 12. Hepsi şekil üstünde verilmiş hocam. BA BD'ye eşit. BD BA'ya eşit. Hatta dedim ki madem eşitler bunların üstlerini karalamakta fayda var. BD ile BA uzunluklarını eşitledim birbirine. Buna göre kaç santimdir onu istiyorum. Bu eşitliklerin uzunluklarını istiyorum. Hatta bu uzunlukların her birine de x dedim. Şimdi ne yapmalı acaba? Ne yaparsak biz bu sorunun içerisinden çıkarız. D noktasıyla A noktasını birleştirdim varsaysam. A ikizkenar üçgen değil mi? İkizkenar üçgeni elde ettik. Peki ikizkenar üçgende eşit kenarlara indirilen dikmelerin yükseklikleri birbirine eşitti. Bak bunlar ikiz kenarlar. Buraya indirdiğim yükseklikle Sarı kenara indirdiğim diğer yükseklik ne olmak zorunda? Eşit. Abi bunu görmezsen çözemezsin soruyu. Bunu görmen lazım. Bu soruda bunu gördükten sonra soru bitti. Niye? 12 var, 20 var, özel üçgen. Bak hatırlatayım. 3, 4, 5 özel üçgeni vardı hocam. 4 ile çarp 12, 4 ile çarp 16, 4 ile çarp 20. 12 var, 20 var. Kim yok? 16 yok hocam. Burası 16 olursa, burası 7 olursa buraya ne kalır hocam? 9 olur. Yine 3, 4, 5 üçgenini düşün. Düşündüm hocam. Niye düşünüyorsak. 12 var, 9 var. Şurayı arıyoruz. Ha, o zaman ne yapıyorum? 3 ile çarptım 9. 3 ile çarptım 12. 3 ile çarptım 15. Hocam buradaki uzunluk ne çıktı? 15 birim çıktı. Eşit kenarlar zaten. BD de 15. Diğeri de 15 değil mi? BD de BA da birbirine eşit ve her birinin uzunluğu 15 santimdir dedim. Günün son sorusunu çözdüm. Böylelikle ne yaptık? Bir dersin daha sonuna geldik güzel arkadaşım. O zaman ne yapıyoruz? Hemen diyoruz ki kamp programını aç hocam. Kamp programından da bir görelim. Öyle burada bu kadar çözmek de olmaz. Hemen baktım kamp programımıza. Nereye gelmişiz? 21. derse. 20. ders de bitti. Evet, 28. derse kadar yolumuza devam edeceğiz. Üçgende alanla birlikte üçgende artık her şeyi bitirmiş olacağız. Bitmek bilmeyen derya deniz bir konuydu. Gerçi bundan önce bir de neyimiz vardı bizim? 41 kere maşallah dediğimiz, hani harbiden bitirirken zorlandığımız bir ders daha vardı ama inşallah bunu da bitireceğiz beraber. Ne yapacağız? Böylelikle üçgenler ve diyeceğiz ki artık 9. sınıf bitiyor. Yalnız 9. sınıfı bitirdim ben rahat ettim diye sakın düşünme güzel arkadaşım. Çünkü yazın da birlikte çalışacağız. Yazın da artık hem 9. sınıf tekrarlarını yapacağız hem önümüzdeki seneye hazırlanacak efsane bir sezon bizi bekliyor. Hiç merak etme. Hadi bakalım bir sonraki derste görüşelim. Kendine iyi bak. Hoş kal. Hoşça kal.